Heh. Şu an başlat dedim. Toprak geliyor. Heh, canlı yayındasınız şu an.
Tamam bekle.
Aha geldi. Açıldı.
Ben YouTube'u yenileyim.
Tamam, ben de gözüküyor şu an, canlı yayındayız gözüküyor.
Bekle ben. Aha şş, Darkest Pantheon şimdi can... Tam yayındayız.
Tamam. Tamam gel Valorant'a.
Başladık başladık.
Gel be artık Valorant'a dayı.
Dur YouTube'u kap... Dayı tamam dur kapatayım şu şeyleri. Dur chat'e baksan chat'e biri bir şey yazıyordu.
İbrahim Kök ne zaman he yazmış.
Başladık beyler başladık.
Başladı şimdi yazdım.
Ben... Lan Doruk yanlışlıkla bilgisayarı şarjdan çekeyim diye bilgisayar bir kodum.
Hop.
Bilgisayar yamuldu lan.
Ah be bro.
Lan iyi misin?
Hı.
İyi misin bilgisayar? Yaşıyor yaşıyor sıkıntı yok.
İyi.
Elimin tersiyle bir kodum. Beyler başladık. Gelmek isteyen olursa gelsin.
Aynen.
Valorant. Doruk diyorum ki bir rank maçına girelim mi diyorum. Bir rank kıt mıydı maça?
Tamam gel.
Ben bir e, şey olayım. Tamam bekle. Ama ben daha on dokuzum lan. Bir level daha kasayım.
Tamam gel işte oğlum.
Tamam bekle. Açılıyor şu an açılıyor.
Tamam.
Riot Games.
İbrahim Kök adını yaz. Valorant'ın varsa oynarız.
Kardeşim yayın. Kardeşim İbrahim Kök ismini ver.
Ben plan
Helal. Plan. Doruk gel bakayım abinin grubuna.
yolla davet.
Attım.
Heh.
Selamun aleyküm. Dur. Oyundan beni sustur.
Bana susturulmuş değil misin lan? Yok. Ha susturdum.
Bla- e, İbrahim Kök gelecek misin yoksa biz bir maç atak mı? Ha yazmış ismini.
Yek. Dur ekleyeyim ben.
Hı. İ, Eke.
Yek. Alt alt alt.
Hop yolladım.
Ben de yolladım.
Ya Paradox ya da Lorcu doğru kabul et. İbrahim Kök bu arada, ben e-spor <laughs> diyormuşum. Doruk bugün üç bela aldım ya.
Sallama lan. <laughs>
İyi ki ben seni bir yerden tanıyor gibiyim.
Aha geldi.
Da, ya tanıyor derken oyundan. Hiç benimle aynı maça geldin mi sen?
Onun millet aynı isimleri koyabiliyor la.
Bir dakika. Y K sen benim hiç aynı maça denk geldin mi Paradox'la? Bence gelmişti.
Başlat kanka.
Beyler hadi bakalım. Aa bak Doruk gelmiş lan.
Ok.
Karşılaşma bulundu.
Ama ben bu İ K ismini tanıyorum bir yerden dedim.
Hadi bakalım.
Çocuk benimle aynı maça gelmiş. Aa Heaven geldi. Heaven'da saldıran olacaksın. C'ye rushlayacaksın.
Sen ne alacaksın?
Beyler Fade mi Sage mi?
Bir kere de Sage alın, hep Fade oynuyor.
Kardeşim var mı Brimstone oynamam? Brimstone'um ben.
İyi. Ben de Rain alıyorum.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Bu arada ben durup karar veremedim ya. Şimdi ne yapsam diyorum ben. Gidip ee, Yoru'yu mu açsam yoksa ta- tabanca skin'i mi alsam?
Bence doğru aç.
Gerçi bir yandan da tabanca skin istiyorum ya.
Ok. Tam bizim kanalın reklamını yaptığımda açıldı ya oyun.
Kalk. Kanka rakibe bak. Kalk yukarı yat aşağı. Rakibe.
Kalk yukarı yat aşağı.
I mister Hair. Dark Shield doksan iki, Evil Power yüz on üç. Bizim takımda McQueen, Paradox, Dolcu Dörk, İ K, Ahmet on altı. Kardeşim bak şöyle güzel güzel diyordu. Güzel gidiyordu bizim takım isimleri. Ahmet on altı olmadı ya.
Hı.
Değiştirelim şu ismi.
Bu maçtan sonra yirmi olur musun acaba?
İnşallah. Bak daha uzun. Kazanmamız gerekiyor ya. Aga gittim yirmi dört kill aldım ama maçı kaybettik.
Kanka sen Bambilerle oynuyorsun da ondan.
Çok az X P verdi. Kardeşim ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Tüh.
İnşallah bir gün başlayacak maç ya.
Aynen. Buna bir umudum var benim bak. Bir gün.
Kim Suriye'den bağlanıyor kanka?
Kardeşim. Y K sen nereden bağlanıyorsun? Suriye'den mi bağlanıyorsun? Sen mi Suriye'den bağlanıyorsun lan? Bağlanıyorsan söyle Suriye'den.
Ahmet'tir kesin oğlum.
Yok lan, Ahmet şeyden bağlanıyordur. Neydi lan? Filistin'den bağlanıyor. Filistin, Filistin.
Lan Filistin Suriye'den uzak oğlum.
Hayır, yanlış biliyorsun. Kanka senin coğrafya bilgin yok mu? Türkiye'nin komşularını bilmiyor musun sen?
Türkiye'nin komşuları Amerika.
Amerika,
Ee, hmm,
Almanya, Britanya, Hindistan'ı, ondan sonra ve Çin işte. Onu bilmiyorsunuz mu?
biliyorum.
Oha, yerde güzel bir tabanca buldum. Doruk A Y K'nınmış. Doruk oyun açıldı kanka.
Tamam, bu ne lan panorama? Güzelmiş, ben bunu alıyorum.
Kanka şuna bak. Beyler beni takip edeceksiniz.
Bakayım.
Let's go C'ye.
Adam aldı Spike'ı, bizi zorla takip ettiriyor ya.
Hani C'ye geleceksiniz lan. C benim main mekanım. Her map'te C'yi çok severim.
Asi. Aa, Asi klasik çok iyi lan, sağ ol. Bomboş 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 koşun bomboş.
Beyler koruyun beni.
Kur Spike hemen, kur Spike'ı.
Kurmuyorum lan, var mı? İster kurarım ister kurmam.
Bazıları base'de enayilik yapmaya çalışıyor.
Kanka duman indi.
Beyler bunlar base'de.
Bak.
Bir düşman kaldı.
Kanka birini aldım indim.
Senin için. Ah.
Yatırdım.
Ama ben doymadım. Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Y K bana gene tabanca versene. Y K tabanca atsana. Ha, at. Çok iyi ya.
Teçhizat lazım.
Bunu nereden aldın böyle?
Ya şimdi ben fakirim, adam benden Phantom istiyor ya.
Ya kardeşim ben vandal çektim ya.
Kanka Spectre'ye ne çektin?
Ne?
A'da düşman var.
Yok bir şey.
A'da düşman var. A'da düşman var.
Spike yerinde.
Girin beyler, arkada ne duruyorsunuz lan?
Beyler ben çok kötü konumdayım ve öldüm.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım. Ne görecek?
Hep de sonra neon kalıyor ya.
Yazıklar çocuğa.
İ K Vandal senin mi? Vandal skin'i senin Vandal'ın mı?
İşte bunlarla uğraş.
Bana da versene iste.
Ee, bir şey mi var mı bana alan? Sağ ol.
Gel.
Benim hiç vandala ihtiyacım yok.
Buradayım lan. Lan jeton yaptın. Lan oğlum ben Brimstone'um. Valla. Lan bana şey ver. Vandal ver lan. Lan parasını ben ödedim. Lan oğlum ben bunu ne yapıyorum oğlum ya?
Tam bir orospu çocuğu tipik ya.
Oğlum ben ne ya? Lan ne zaman verdin bana vandalı? Kardeşim pardon pardon.
Ya anlatmaları.
Farkında değil.
Vandal diye vs atacağınıza gelsenize.
Sus lan gay.
Gay sensin amına koyayım. Siktir git lan. Zırla millete. Vandal vandal diye.
Kısıtlanıyor. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Fazla düşman A'da. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Patladı bomba.
Ciddi olayım diyorum ama lütfen gülme geliyor.
Kardeşim iste bir tane daha, iste bir tane Y K. Y K iste.
Teçhizat lazım.
Ha, neredesin?
Heh iyi.
Teçhizat lazım.
Ne bakıyorsunuz lan? Doruk bak bak elimde ne var?
Koruyacaklar.
Bana ne oğlum Spectre daha iyi.
Ya bir iki.
Spectre farkı.
Kanka artık şu şeye bo alma şu Spike'ı.
Ya sus amına koyayım, senden bir bok olmuyor, ben alıyorum Spike işte.
Gözlerini kapat.
Ben gidip bizi A'ya götürüyorsun ya.
Ne görecekler?
Çok zırlaksın toprak, biliyorsun değil mi kanka?
Kanka adam ne yaptı?
Spike yerinde. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Dolduruyorum. Karşılarında beni bulacaklar.
C'ye git ha, C'ye git. Aferin.
Ama yayın geç geliyor çünkü biz yayın geciktirmeli yaptık la, o yüzden.
Yani.
Yayın geciktirmeli yapmasak millet bizim nerede olduğumuzu anlar mesela.
Gözlerini...
Ya oğlum! Ya sizin Allah, sizin gibi takımın Allah kimseye vermesin.
Dolduruyorum.
Ne konuşuyorsun be abla?
Bir düşman kaldı.
O yerde ejderin buyruğu vandal buldum.
Hadi bir daha.
Ama ben çok zenginim lan.
Teçhizat lazım.
Beş turdur ölmüyorum ben.
Kanka ben senden daha az ölmüşüm be.
Benden daha az mı ölmüştün?
Evet.
Hayır ama şizofren misin lan?
Öl iki ölüm yok mu benim?
Hayır ama. Oğlum senin iki ölümün var, benim sıfır ölümüm var, iyi misin?
Kaç ölüm? Ortadaki mi ölüm yazısı?
Evet ama.
Ha.
Yok asist amına koyayım.
C'de düşman görüldü. Çekilin yolumdan.
Oğlum kör etmeyin artık. Ya kör oluyordu iki saate.
Gözlerini kapatalım. Ne
Abi ya bir ya niye C'ye girdiniz ki zaten amına koyayım ben sizin.
Ya bir konuşma be.
Lan C'de ne bok var? C'de araşık şu koridordan girmeye çalışıyorsun. Senin en zararlı olduğun kısım bura. Adamlar orada köşede kenarda pussasan oraya giremezsin asla.
O zaman ok.
Beyinsiz gibi C'ye git. Ben A'ya gidiyorum ya.
Ok hadi görüşürüz.
Siktir git C'den. Öyle orada.
Ok hadi görüşürüz.
Ulan bir gram Valorant bilgin yok dayı ya.
Ok hadi görüşürüz.
Pus orada C'de senin götünü şey yapsınlar orada.
Yok lan A W P oynayacağım burada.
Ya Spike almışsın amına kodum. Neyine pusuyorsun?
Alın lan Spike'ı. Alın gidin B'ye. Git B'ye git.
B'ye falan gitmiyoruz amına koyayım.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Abi Spike'ı alıp yani
Yerinde. Bomba! Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
arkadan da var. Her taraftan her türlü ölecek.
Ama orada bir tane A W P vuruşu atmış. Şey A W P diyorum. Şerif'le vurmuşum. Orayı yayından alacağım. Şey yayından alıp short videosu koyacağım efsane.
Bok gibiydi lan oğlum. Rastgele sıktın adama geldi.
Lan adamı görmeden sıktım. Olay orada.
Olsun. Adam az kalsın çözemiyordu lan enayi.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
İbrahim şey Phantom skin'in var mı kanka? Yokmuş aga be.
Doruk benim var, istiyor musun? Kömür skinim var benim, kömür.
Ne o ne be?
Kömür kömür siyah renkte bak. Bu renkte skinim var.
Ya siktir ama.
Bak şimdi benim yerimi tespit ettiler. Beni sindirdiler.
Adios.
Ya abi.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka soktun A'ya bizi.